Hepinize merhaba arkadaşlar. Maalesef Roblox'a e, birkaç gündür, e, hatta bir üç beş gün oldu, kimse giremiyor. Maalesef Türkiye'de bazı uygunsuz, çocuklara uygunsuz videolar içerik üreticileri yaptığı için Roblox'un kapanma ihtimaline sebep oldular. Ve bu da üzücü bir durum. Ee, bazı benim gibi Roblox videoları çeken bazı YouTuber'ların meslekleri elinden alındı bu sebepten dolayı. Ee, eğlence amaçlarıyla kötü sebepleri olmayan arkadaşlar için video çeken e, içerik üreticileri tarafından engellenmesi bence suç ihtimaline karşı bir şey olamaz yani. E, kötüler yüzünden e, iyiler de maalesef bu durumdan e, sebep oldular. Ve bugün de sizlerle birlikte yine eğlendirme amaçlı bir video çekeceğim. E, iki tane aile olacak bu videoda. Dizi gibi düşünelim bunu. İki tane aile olacak. E, iki kuzen olacak. Komşular. Bu e, bunu bir e, dizi haline getireceğim. E, açılana kadar en azından sizleri güldürme amaçlı yani. İnşallah sizleri mutlu edebilirim bu açılana kadar sebepten dolayı. Ee, benim de bu zamana kadar sizleri uygunsuz içerikle karşıladıysam affola, affedin ne olursunuz. Şimdi hemen lafı uzatmadan dizimize geçelim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Of, annem nerede, evden gitti. Ben şimdi ne yapacağım ya? Canım da sıkıldı. Bakalım kuzenlerim evde mi? Evdelerse onlara gidelim. Lan bunların ışıkları da yanmıyor. İçeriden baktım. Salaklar gitmişler ama perdeyi de örtmemişler. Neyse. Mahallede gezmek zorunda kalacağım. Benim bisikletim neredeydi? Of, Roblox da kapandı. Ne yapacağım ben şimdi ya? Bakalım Roblox satılmış mı? Roblox satıldıydı, onu bakalım. Ana! Balıkesir'e döndü tablet. Kapan kapan. Kapat. Ha, tamam kapandı. Bir anda balıklar koronavirüs oldu zannettim. Neyse. Kuzenlerim hala evde gelmemiş gibi. Aman onları mı bekleyeceğim ben ya? Bagaja gideyim. Bisikletimi alayım ve tıkayım. Şurada bisikletim alayım. Bisikletim tekil, önümden tekil.
Oğlum. Oğlum. Oğlum neredesin sen? Bisiklet mi sürmeye gitti acaba? Yukarıya baksam mı bakayım? Yukarıda mı? Yukarıda olma ihtimali yüksek. Burada değil. Bizim odamızda olma ihtimali de yüksek değildi zaten. E kendi odasında da yok. Aa, kuzeninin odasında da olmamalı bence. Tuvalette olması burada da yok. Lan. Bagajdan sesler geliyor. Lan. Evden sesler geliyor. Bisikletim bozulmuştu. Onun sesi mi yoksa? Şuna bir kalkayım. Yo. Hala geliyor. Kim var lan orada? En iyisi annemin taktiğini kullanmam lazım. Kafasına defterle vuracağım. İyi fikir. Neredesin? Gel lan buraya. Benim odama girelim gebertelim. Nerede lan bu? Alayım. Ana şurada. Kumpas kurmam lazım. Ya Allah. Oğlum, oğlum bırak. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum, oğlum bırak onu. Oğlum. Ben senin oğlun değilim. E, çocuğun da değilim. Evladın da değilim. Tut lan. Ana babammış ya la. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun? Hem neredesin sen? Aşağıya bakacaktım. Sonra bir baktım ki odalara bakmadım buradaki. Oraya bakayım dedim. Baba ben de ne yalan söyleyeyim. Aşağıdaki otopark yerinde senin arabayı koyduğun yerler var ya. Kusura bakma. Ee, süt içecektim de. Şu dolabı kapatayım. Annemler gelmeyin dedi. Kuzenlerim de evde yoktu dedim. Ben de dedim ki hatta da bagajda bisikletimi süreyim dedim. O da hatta çünkü evde anahtar yoktu. Kapıyı kapatsam e, kapı kapatılacaktı. Sonra e, sonra tisim falan geliyor, Twitter'im falan diye gelmedim. Aşağıdaki bagajda bisiklet sürdüm. Yani bisiklet falan sürmenin nedeni ben miyim oğlum? Hayır hayır öyle. Asla sen değilsin. Olamazsın zaten. İyi tamam. Ben de bir tane eşyamı unutmuştum. Arabayı alıp gideceğim ben de zaten. Tamam mı? Sen kendine sahip çıkarsın umarım. Annen de gelir zaten biraz. Ben şöyle pizza falan alayım. Karnım da acıktı birazcık. O yüzden karnımı doyurmak için bir pizzayı hak ediyorum. Boynumu çok acıttım be oğlum.
Yani babacığım hıyar gibi ortaya çıkınca ben de vurasım geldi. Ay pardon. <laughs> Örümcek gibi o <laughs> e, yaratık yani <laughs> yani e, hırsız gibi ortaya çıkınca e, benim de bu e, hırsız mısın gibi olasılığım geldi. Adamın taktiğini yapmak istedim. Bundan vurdum. Çok da acıtmıyor. Hep annenizden öğreniyorsunuz çocuklar bunları ya. İyi ben gidiyorum. Lan. Araba nerede? Oğlum. Ha baba ben sana bir şey diyecektim ya. Sus ve sorduğum sorulara cevap ver. Çok sinirliyim şu anda. Beni dövemezsin babacığım çünkü annem geldi. Geldim anne. Senle sonra görüşeceğiz Afacan. Ay beni bir bırakın. Günaydın canım. Beni bir bırakın. Ben üstümü değiştirip geliyorum, haberiniz olsun. Tamam anne. Uf, bu çocuktan da yoruldum ben ya. Evlatlık olduğunu bir an önce anlasa keşke. Ah, telefonum çalıyor. Efendim hakim bey. Evet sizi dinliyorum şu anda. Güvenli bir ortamdayım. Kimse yok yanımda diyebilirsiniz. Tamam balkona geçeceğim. Bir dakika. Hemen geçtim balkonuma. Söyleyebilirsiniz beyefendi. Yalnız konuştuklarımı iyi dinle. Çünkü iş yerinde ve salgın ortamında sana gerekli olacak bilgileri söylüyorum. Söyleyin hakim bey. Dinliyorum sizleri. Bu çocuğun dosyalarını çabuk şey, iş yerine getir ve e, işlemlerin başlatması gerekiyor. Çocuğun geri ailesine verilmesi gerekiyor. Çünkü öyle öğrenmesi çok kolay olacak bu şekilde. Haklısınız. Ben şu belgeleri e, alıp hemen iş yerine geliyorum. Kusura bakmayın. Uf, ben bıktım bu çocuktan ya. Ben Ali'ye dedim ama ben bu çocuğu almayalım dedim. Nerede bunun belgeleri? Hmm. Heh. Burada. Tamam. Bir çantama koymam lazım. Ya da şu içime saklayayım. Tamam. Oğlum. Ben gidiyorum anneciğim. Tamam anne. Görüşürüz. Ak- akşam e, erken geldi. E, bir şeyler diyeceğim sana. Bay bay.
Tamam anneciğim. Akşam gelince haberleşeceğiz. Ah be oğlum. Belki birbirimizi daha göremeyeceğiz be anneciğim. Seni çok seviyorum. Bunu sakın unutma. Hı, geldim. Hakimin odası bura değildi. Ah, buraydı. Hop hop. Siz nereye geliyorsunuz öyle? Buraya herkes kolunu sallaya sallaya giremez. Buranın kimin odasında olduğunu biliyor musunuz siz? İlk önce o silahı indirin. Müdür kendisi çağırdı beni. Ve sizin bu yaptığınız kamuoyunun saygısızlık. Geri bas. Benim yanıma yaklaşamazsın. Ama dur. İlk önce müdüre sormam lazım. Kimseyi öyle yalnız yalnız buraya alamam. Tık tık. Çabuk konuş. Gelen misafirden haberiniz var mı? Ulaştı mı buraya? Efendim, binaya bir kadın geldi. Ve kimin olduğunu bilmiyoruz. Senin de, yani sizin de bugün bir programınız olmadığını düşünüyorum. Çünkü bugün pazar. Demek gerçek ee, kocasının yanına geldi. Al içeri. Tıpış tıpış yanıma gelecek. Bir şey anlamadım da. Neyse. Peki efendim, çağırıyorum. İçeri girin. Ama beş dakika sonra çıkın. Fazla darlamayın adamı. Çok işi var bugün. Tamam be tamam. Ayrıca bu seni hiç ilgilendirmez. İster on dakika, ister yirmi dakika kalırım. Kapat. Merhaba Hakim Bey. Nasılsınız? Belgeleri istemiştiniz. Şöyle masanıza bırakayım. İşte biliyorsunuz her şeyi. Telefonda da anlattığım üzere. Her şey öyle ilerledi ve sonra bir çocuk yapma kararı aldık. Yapamadık. Sonra işte bu belgelerle sonuç ortaya çıktı. Anlıyorum seni. Bu belgeler de onu gösteriyor zaten. Gerçekten senin için zor. Bunu biliyorum. <clears throat> Bir dakika, ben bir lavaboya gideyim. Siz bu belgeleri bir araştırın isterseniz. Pişt, gel.
Geliyorum memur bey de ne oldu da anlamadım. Ay, geldim. Sen şimdi arabayı al, kaçır. Ben de onu halledeceğim. Anlayacaksın yani bazı şeyleri. Hmm, okey. Anladım. Öyle diyorsunuz. Tam olarak çocuğunu da kaçırayım. Tam olsun, tamam mı? Tamam, çocuğu da al. Ama farkındalık yaratma. Hemen şehirden uzak, şehre, şehirden uzaklaşın. Tamam müdür bey. <clears throat> Operasyona hazır olun. <laughs> Sahtekar. Kilidi de şeyde unutmuş. Neyse. Dın dırın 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 dın. Heh, geldim, bura olmalı. Ben bu evin anahtarını nasıl açacağım ya? Ana. Hoş geldin amca. Sen kimsin? Sen bin arabaya. Annenin yanına götüreceğim seni. Tamam. Olur. Bineyim de. Ee, şöyle kapıyı kilitlemem lazım. Tamam. Ben biliyorum. Gel arabaya çabuk. Bir de emir veriyor. Emrini veren çocuğu hiç sevmem. Annenin e, diğer evine götüreceğim. Annenin iki tane evi var. Bunu kimse sana söylemedi veya sen bilmiyorsun. Tamam mı? Annenin sığındığı ikinci evi bura. Bir şey diyeceğim. Siz gerçekten polis misiniz? Yoksa kıyafetiniz şey mi? E, sahte kıyafet mi? Oğlum, bizim sadece bir tane evimiz var. Ha, bir de annem bana bir tane evimiz var demişti. Bir dakika. E bu bizim evin anahtarıyla uymuyor. Geç lan içeri. Hayır, hayır. Bana bunu yapmayın. Ne olur. Kaçamayacaksın benden. Gel buraya. Kaçacağım. Kaçacağım. Senden kaçacağım. Annemin babamın yanına gideceğim. Küçüğüm. Benden korkmazlar ama kuzenimin kaçırılmasına izin veremem. Velet, pislik, ee, geride kaldılar. E burada bir şey yok. Ana, dayımın arabası. İçinde kimse de yok.
Dağın arkasında biri olması lazım. Kuzenim ve yanında bir hırsız. Anne! Oğlum? Ne oldu oğlum? Gel anlat bana. Dağın arkasına gördü. Korkarım ama oğluma kimse bir şey yapamaz. Oğlum! Baba! Senden kaçacağım. Baba! Arkana al beni baba. Alo. Efendim. Çocuk kaçtı. Babası geldi. Bir şeyler oldu ama anlamadım. Aa, çabuk uzaklaş oradan. Ne oldu ki efendim? Kaç dedim sana. Oğluma karışmayacaktın. Aa, aslan babam benim be. Aslan dayım. Bir savaş çıkmış olmalı. E o bayılan sizin askeriniz. Ve vuran benim kocam. Yoksa siz... Çocuklar, bir şey unuttuk. Anneniz, koşun. Koş kan, koş. Ya biz mi sıkacağız? Dayım gitsin işte ya Allah Allah. Özel kuvvet gibi her yerden geliyorum. Geliyorum Kerem. Yettim Cemre. Yettim Cemre, yettim. Yettim. Yettim, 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 yettim. Sık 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 sık. Hoş geldiniz çocuklar. Ee, şöyle arkanıza geçeyim. Ee, kötü bir olayla karşılaştık. Siz gözlerinizi kapatın ve arabaya geçin de araba da kaçırıldı. Allah kahretsin. Arabanızı gördünüz mü? Alırız alırız. Ee, neyse ki ee, güvenlikler geldi. Kaçın. Kaçın. Ee, evet arkadaşlar. <laughs> Bu dizinin de sonuna geldik. İkinci bölüm sizlerle olacak. Ee, maalesef on sekiz dakikalık bir e, dizi yaratmaya çalıştım. Sizleri eğlendirebilmek için. E, aksiyon dolu bir film oldu. Dizi oldu. Dizinin ikinci bölümü yarın sizlerle olacak ya da akşam atarım diye düşünüyorum. Akşam ya da yarın sabah olabilir. İzlemede kalın. Ee, dizi çok güzel oldu. Dizini çok güzel. Sevdim ben bu diziyi. Anam. Kız. Türk var ya. Aa, Türkler.
Dakika. Ana, Türkler var. Tamam. Görmedim Türkleri ama e, güzel bir dizi oldu. E, bu dizinin adını da siz yorumlara yazarsınız diye düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Türkler gelin.